Kazakistan'a gideceğiz sevgili seyirciler. Kazakistan'da Kasım-Jomart Tokayev, Türkmenistan'ın bugün sevgili seyirciler Bağımsızlık Günü, bu münasebetle Serdar Berdimuhamedov'a tebrik mesajı gönderdi. Tokayev, ortak çabalar sonucunda Kazak-Türkmen stratejik ortaklığının ufkunun genişleyeceğine ve çok taraflı ilişkilerin gelişme hızının artacağına güvendiğini de ifade etti. Dönelim biz Kazakistan'a. Janar Salıbay karşımızda. E, şimdi Türkmenistan liderine e, Devlet Başkanı Tokayev'in gönderdiği tebrik mesajının ayrıntılarını ben aktardım ama daha fazlası muhakkak sende Kazakistan gündemindeki diğer başlıklarla birlikte.
Teşekkürler Coşkun Hazan. Evet, Türkmenistan bugün bağımsızlığını kutluyor ve bu önemli gün vesilesiyle Kazakistan Devlet Başkanı Kasım-Jomart Tokayev, Türkmenistan lideri Serdar Berdimuhamedov'a tebrik mesajı gönderdi. Mesajda Kazakistan, Türkmenistan'ın büyük başarılarını içtenlikle diliyor ve iki ülke arasında yüzyıllardır devam eden dostane komşuluk ilişkilerinin ve stratejik işbirliğinin daha da güçleneceğini umut ediyorum ve Kazakistan halkı bu işbirliğinin güçlendirilmesine büyük önem veriyor denildi. Ayrıca Cumhurbaşkanı ortak çabalar sonucunda Kazak-Türkmen stratejik ortaklığının daha da güçlenme konusunda çalışmalara hazır olduğunu kaydetti. Tokayev, Serdar Berdimuhamedov'e sorumlu kamu hizmetinde başarılar diledi ve Türkmenistan halkına da refah diledi. Öte yandan bu yılın başından itibaren Kazakistan'a gelen etnik Kazak sayısı on altı bini aştı. bir Eylül itibariyle söz konusu rakamlarda çalışma çağındaki etnik göçmenlerin sayısı yüzde altmış bir oldu. Gelen etnik Kazaklar ülkenin farklı bölgelerine yerleştirildi. Özellikle iş gücü sıkıntısı olan bölgeler Kostanay, Pavlodar, Doğu ve Kuzey Kazakistan bölgelerine yerleştirildi. bin dokuz yüz doksan birden bu yana Kazakistan'a göç eden e, vatandaş sayısı bir milyon yüz yirmi üç, yüz yirmi üç bini geçti ve e, vatandaşların çoğu Özbekistan, Çin, Moğolistan, Türkmenistan ve Rusya'dan döndü. Öte yandan Kazakistan Müslümanlar İdaresi tarafından dün Hayırseverler Forumu yapıldı. Forum sırasında yılın en iyi yardım projesi ve yılın en iyi gönüllüsü ödülleri sahiplerini buldu. Foruma ülkenin farklı bölgelerinden üç yüzden fazla katılımcı e, geldi. Kazakistan'ın baş müftüsü Naurızbek Taganoğlu idarenin çatısı altında faaliyet gösteren Zekat ve Yardım Fonu'nun çalışmaları hakkında bilgi verdi ve yıl boyunca elli iki hayır kampanyasını düzenlediklerini ve ülke genelindeki gönüllüler sayısının beş bini aştığını belirtti. İdare gönüllüleri Suriye ve e, Türkiye'de meydana gelen depremler sırasında e, deprem bölgelerine giderek orada hayır kampanyaları düzenledi ve Kazakistan'dan gönderilen e, yardımları dağıtma çalışmalarında yer aldı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Janar Salıbay'a da teşekkür ediyoruz. Kazakistan'dan aldık notları. Sevgili seyirciler.